Bodrum'dan merhabalar. Bugün sizlere Zemlak YouTube kanalı için Bodrum Yalıkavak'ta bir villanın tanıtımını yapacağız. Daha doğrusu ben değil, Melis arkadaşımız yapacak. Melis projenin satış sorumlusu. Size de projeyi tanıtmaya başlıyor. Teşekkürler.
Herkese merhabalar. Projemizde e, örnek villamızı sizlerle geziyor olacağız. Örnek villamız üç artı bir dubleks olarak planlanmış bir ev. iki yüz altmış yedi metrekare net alana sahip. E, çim alanı olarak da iki yüz net çim alanına sahip. Kendisinin müstakil e, havuzu bulunmakta otuz iki metrekare bu şekilde. Birazdan evi inceliyor olacağız. Burada muazzam bir e, deniz manzaramız var. Gündoğan koyunu görüyoruz burada. Işıl ışıl bir koy. Geceleri de keyifle seyredebileceğiniz bir koya hakimiz aslında burada. Deniz manzarası olarak Lebiderya diyebiliriz aslında. Ve önünün kapanma ihtimali olmayan bir manzaraya bakıyoruz. İsterseniz gelin evin içini gezelim sizlerle.
Bu Yalıkavak tarafında görüyoruz ya, orayı da
Terasta anlatacağım.
terasta anlatacağız. Tamam.
<laughs> Burası bizim köşe evimiz. Köşe evimiz olduğu için avantajı çok büyük. Köşe evler daha e, bahçe anlamında daha kullanışlı evlerdir ya hani. Bizim bu evimizde çok kullanışlı bir bahçe alanına sahip. Giriş alanından itibaren tam müstakil diyebiliriz aslında. Evimizin ana giriş alanında e, bizi karşılayan e, İspanya'dan özel olarak getirdiğimiz zeytin ağaçlarımız var. E, bu şekilde bu evimizde de bir tane zeytin ağacımız bulunmakta.
Tüm evlerimiz akıllı. Akıllı ev aynı zamanda kapılarınıza da entegre şekilde. Ee, burada çelik kapı özel tasarım bir kapımız var. Kilit, e, şifreli ki, e, kilit veya anahtar kilit ya da kartla girişimiz mevcut. E, kapınızı kilitlemediğiniz sürece kapınız kilitlenmiyor. Dolayısıyla e, dışarıda kapıda kalma ihtimaliniz olmayan bir özellik. Aynı zamanda e, akıllı ev sistemine entegre olduğu için siz e, bir temizlikçiniz ya da bir yardımcınız ya da farklı birisi geleceği zaman anahtar ya da şifre e, ya da kart vermek durumunda kalmak istemiyorsanız eğer, E, isterseniz uzaktan, İstanbul'dan veya farklı bir şehirden e, tabletten ya da telefonunuzdan kapınızı otomatik olarak açıp kapatabiliyorsunuz. Böyle bir e, ayrıcalığı da mevcut. Aynı zamanda evlerimiz akıllı ev sistemi entegre. E, akıllı ev sistemi olduğu için panelden e, her şeyinizi yönetebiliyorsunuz. Perdelerimizi bu şekilde gördüğünüz gibi elektrikli otomatik olarak açabiliyorsunuz kumandadan. Yaz kış yaşama uygun olarak tasarladığımız evlerimizde full yerden ısıtma var bütün zeminlerde. Isı pompasıyla takviye oluyor. Aynı zamanda tavan tipi V R V'lerimiz de bulunmakta. Dolayısıyla yaz kış yaşama uygun olarak tasarladığımız için kışın biliyorsunuz daha kullanışlı bir mutfak amaçlı ev iç metrekarelerimiz de oldukça geniş olduğu için biz evlerimizde kapalı mutfak tasarladık. İsterseniz mutfağımızı gezelim sizlerle. Evlerimizde iç metrekarelerimiz oldukça geniş olduğu için kapalı mutfak tasarladık biz. Yaz kış kullanımında biliyorsunuz kapalı mutfak daha kullanışlı oluyor. L tipi bir özel tasarım mutfağımız var burada. Aynı zamanda üçlü ankastre ile birlikte teslim ediyoruz Siemens marka olarak. Burada yaklaşık olarak on iki metrekarelik bir e, kiler olarak tasarlanan alanımız var. Burayı biz kiler dedik adına ama altyapı olarak e, bütün e, klozet, e, aynı zamanda lavabo altyapısı da bulunuyor. Dolayısıyla burayı e, alternatif olarak arzu ettiğiniz noktada buradaki kapıyı iptal edip tamamen duvar yapıp buradan bir kapı verilir. Birazdan göstereceğim nereden çıkışı sağlanacağını. Bu şekilde bir müştemilata çevirebilirsiniz arzu ettiğiniz noktada. Ama istemezseniz de mutfak kilerine ihtiyacınız varsa da altyapıyı tamamen iptal ederiz. E, burayı mutfak kileri olarak kullanabilirsiniz. Burada yine aynı şekilde mutfağımızdan e, bahçe alanınıza doğrudan çıkışınız bulunmakta. Burada mutfak ve salon hemen orta alanında bir vestiyer alanı planladık. Dış kapıya da yakın olsun istedik açıkçası. Burayı e, normal kapıya çevirip az önceki anlattığım sisteme buradan giriş sağlayabilirsiniz İsterseniz vestiyer alanını iptal edip.
Burada bir misafir lavabomuz bulunmakta. Duşsuz şekilde misafirlere yakın olarak tasarlandı. Salona ve mutfağa yakındır konum itibariyle. Vitre kullanıyoruz banyomuzda. Yaşam alanında bir tane bu şekilde e, master bedroom planladık. Bunu planlamamızın nedeni e, eğer ki aşağı in çık yapmak istemeyen bir çiftseniz ve yaşam alanında olmayı seviyorsanız burayı e, ana ebeveyn odası olarak kullanabilirsiniz.
Buradan havuzun oraya da girişi bulunmakta.
Evet. Bu arada tüm odalarımız aslında master olarak kullanabilir. Çünkü tüm odalarımızda bu şekilde özel tasarım giyinme dolaplarımız ve kendine ait banyomuz bulunmakta.
Metrekaresi ne kadar?
Yaklaşık yirmi beş, yirmi beş metrekare diyebiliriz, evet.
yirmi beş.
Evin toplam iki yüz altmış yedi. Üst katta da plan olarak karşılıklı iki tane odamız var. E, orta galeri boşluğundan da büyük bir teras alanımız var evimizde. Odamızın bir tanesi bu şekilde. Banyosu en geniş olan oda burası diyebilirim sizlere. İnanılmaz geniş bir banyo alanımız var burada. Büyük banyo seven çiftler için ideal bir master olan bir oda olacaktır. Banyolarımızda mermer kullanımı sağladık. E, zaten görmüş olduğunuz armatürler, lavabolar vesaire hepsi vitren. Tüm odalarımızda manzaramız zaten mevcut. Hemen karşı alanda bir diğer odamız mevcut. Bu odamızda tasarımımız biraz daha farklı. Ee, bu şekilde karşılıklı dolaplarımız var. Ortada da banyo alanımız var.
Bu odamızdan direkt doğrudan az önceki galeri boşluğundan da çıkış sağlayabildiğimiz teras alanımızda çıkışımız bulunmakta. Evin en keyifli alanı diyebiliriz aslında burası için. Çok muazzam bir manzaraya bakıyoruz. Zaten önünün kapanma ihtimali yok. Burada da teras alanımız yaklaşık olarak otuz metrekare. Yani burada bir otuz metrekare nette e, alanımız var. Aynı zamanda bunlar güneş kırıcı olarak geçer. Güneş gözünüzü aldığında sağa sola oynatabiliyorsunuz. Şu an size göstermek isterim ama ayarı henüz yapılmadığı için gösteremiyorum. Manzaradan biraz bahsedelim arzu ederseniz. Burada Gündoğan Koyu'nu görüyoruz. Burası akşamları da e, çok keyifli, seyretmesi çok keyifli olan bir koy açıkçası. Çünkü ışıl ışıl bir koy. E, hemen şu karşısı Keyif Otel diye geçer. Gündoğan'ın beş yıldızlı en iyi otellerinden bir tanesi. Sağda iskelelerin sıra sıra yer aldığı kesim ise e, Gündoğan sahil olarak geçiyor. Şu arka tarafında, dağların da diğer tarafında ufacık bir deniz manzarası görüyoruz. Orası Torba olarak geçiyor. Torba Denizi. Şu karşı, burunun arka tarafında görmüş olduğumuz deniz ise e, Küçükbük Denizi. Aynı zamanda burada, yani o kadar öyle bir noktadayız ki Yalıkavak Koyunu da görüyoruz. Onu da göstermek isterim size. Buradan koy bağlanıyor.
Kızılburun tarafı.
Evet, Kızılburun tarafına bağlanıyor. Oradan da Yalıkavak Koyunu görüyoruz. Bu şekilde. Şu karşıdaki kaya e, sit alanı olarak geçen bir kaya. Onun hemen altına biz ışıklandırmalar sağlayacağız proje olarak. E, alt tarafından merdivenin başladığı yerden itibaren ise hudut olarak denizin olduğu kısma kadar burası botanik park olarak planlanacak. Botanik park planlamamızın nedeni orada bir oturum, bir yaşam olmayacak ama toplu kullanım alanı gibi olmayacak ama sadece yeşil alan olsun istedik projede biraz da. E, peyzaj konusunda da biraz titiziz biz. O sebeple e, burası tamamen botanik park olacak. Dolayısıyla bu noktada bu manzaraya baktığımızda tamamen yeşil alan ve deniz göreceğiz.
Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Bodrum'dan sevgiler.
Yorumda yaparsanız çok seviniriz.